Evet sevgili izleyicilerimiz, yine yanımızda Adanalı bir gazeteci var. Adana'nın nabzını tutan bir gazeteci. Eğilmeyen, bükülmeyen bir gazeteci.
Doğrudur.
Doğruları bildiği gibi söylüyor.
Konuşmalar yapıyorsunuz, vaatler veriyorsunuz, sözler veriyorsunuz. Fakat bu vaatlerinizin ve sözlerinizin içerisinde, projeleriniz içerisinde özellikle Adana büfeler şehri olmuş. Büfelerin kaldırılması konusunda veya büfeler konusunda bir çalışma yapacak mısınız? Projelerinizde bu var mı? Maalesef 3 adayın da büfelerle ilgili hiçbir konuşmasını duymadık. Demek ki büfeler geçit veriliyor. Büfe diye yer veriliyor ama büfelere bakıyoruz.
Şimdi Hüseyin Sözlü Başkan'ın en güzel yaptığı icraat, hani köprüler yaptım diyor. Köprüler nerede abi?
Peki yapılan köprüleri biz göremedik. Siz gördünüz mü?
İşte ben soruyorum nerede diyorum.
3 defa kredi alındı. Devlet Bahçeli Köprüsü için. Şu anda köprüde bir çalışma var mı?
Abi herhalde sular yükseldi. Bu yıl çok yağmur yağdı.
Ondan dolayı diye diyoruz. Değil mi?
Der miyiz?
Peki
Girne Köprüsü.
bitecek mi?
Sanırım bu gidişle 2-3 yılda biter. Yani yılbaşına bitmesi lazımdı onun.
Peki ben bir örnek vereyim. Hemen belediyenin ön civarında uzun yıllardır Türk Hava Kurumu binası vardı.
Evet.
Şimdi bu Türk Hava Kurumu binası bir göz merkezine satıldı. Göz merkezi tarafından da Büyükşehir Belediyesi aldı. 14 aldığımız bilgilere göre 14 milyon lira oraya para verildi. Alırken Sayın Sözlü basın bürosundan yapmış olduğu servislerde, haber servislerinde sürekli şunu belirttiler. Kent meydanı yapılacak. Şimdi soruyorum. Türk Hava Kurumu'nun yeri 14 milyona aldınız. Yanındaki okulu almak istediniz. Okulun tapuda şeyh konulduğu için okul dışında bir şey yapılamaz denildi. Hatta bu konuda Vali Bey bile devreye girmişti. Gizliler bu konuda kabul etmediler. Okul kaldırılmadı.
Çünkü okul bir bağıştı değil mi? Adana'nın köklü ailelerin bağışıydı o.
Evet, yani başka bir yerde okul arsasını vereceğiz, okulu da biz belediye olarak yapacağız denmesine rağmen kabul edilmedi. Hatta bu konuda özellikle Sayın Sözlü'nün Şu anki el kaldırdığı, birlikte el kaldırdığı bir programda şu anki Seyhan adayı, AK Parti, daha doğrusu Cumhur İttifakı adayı diyelim buna, Sayın Fikret Yeni ile ilgili bir sözde bulunmuştu. Yumuşak tabir etmişti. Şimdi yumuşak diye Sayın Yeni ile ilgili, evet.
Nasıl abi, onu bir daha Daha önce. Yani bir ittifak kurulmadan önce.
Evet, ittifaktan önce yumuşak kelimesinde bulunmuştu. Şimdi yumuşak kelimesinde bulunduğu mevcut adayla ittifak kurdular, birlikte el kaldırıyorlar. Ve o süreçte de Sayın Fikret Yeni il başkanı iken mevcut Türk Hava Kurumu'nun binasının yeri olayında mecliste hep engel oldu. Bu hep Fikret Yeni engel oldu denildi. Ancak şimdi bakıyoruz, orası bir park oldu. Okul kaldırılmadı, park oldu. Şimdi birkaç gün önce bize basın bürosundan haber servisi yaptılar. Mecliste okul kaldırılacağını, başka bir yerde iki okul karşılığında iki okul yapılacağını ve orasının kent meydanı olacağı söylendi. Peki bu sizce olacak mı?
Orada şehir var dediğine göre olmayacak herhalde.
O zaman projeler hep hayal mi?
Şimdi sevgili Aytekin, tabii ki bazı şeyler göz önünde oluyor. Yani ben belediye encümen toplantılarını, meclis toplantılarını izlediğim zaman cidden böyle komedi gibi geliyor bana o el kaldırmalar, indirmeler, oradaki söylemler, gülüşmeler, kıkırdaşmalar falan.
Evet. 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 Evet.
Yani bir ilkokul sırası gibi, sınıfı gibi görüyorum ama acaba düzen böyle mi devam ediyor? Onu da bilmiyorum ama sevgili izleyicilerimiz, şimdi Aytekin kardeşimiz başta da söylediğim gibi ezilmeyen, bükülmeyen, doğruları bildiği gibi konuşan bir arkadaşımız. Gazete ofisi de belediyeye en yakın olan gazeteci arkadaşımız. Değil mi?
Evet.
Arada 3-4 metrelik bir mesafe var belediye binasına.
Evet. Karşı karşıya hemen zaten.
<laughs> Bunun gibi. Ben kendisine teşekkür edeyim burada.
Yalnız ben şunu söylemek istedim.
Çünkü evet.
Son bir sözüm olsun size. Şimdi Büyükşehir Belediyesi 3 yıl önce reklamlarını yaptı. Projeyi hazırladılar, reklamlarını yaptılar. Her tarafa afişler asıldı. Adını sen koy denildi. 11 ay boyunca isim aradılar. Adını sen koy. Neydi bu? Şişeleme su tesisi. 11 ay sonra adını buldular. Nasıl bir ad buldular? Pozantı Şişeleme Su Tesisi dendi.
Kurulmuş, çalışmaya başlaması gereken Pozantı şişeleme su tesisi bir kenara atıldı. Çürümeye yüz tutuldu. Milyarlarca lira o tesise para harcandı.
Kamu parası.
Kamu parası. Kimse babasının evinden götürüp para yatırmadı oraya. Belediyenin parasıyla.
Ya bu insanlar yani Adanalılar balık hafızalı mı sevgili Aytekin? Yani aynen söylediğin gibi hatta isim koyana ödül vereceğiz dediler değil mi?
3 yıldır hiç siz şişeleme tesisiyle ilgili bir...
İsim sahibine teklifte bulunana.
Evet, evet. Şişeleme su tesisiyle ilgili hiç 3 yıldır bir şey duyuyor musunuz?
Evet.
Bir kenarda duruyor. Kimse soruyor mu bunun hesabını? Sormuyor. Ben şimdi buradan soruyorum. 3 yıldır 11 ay boyunca isim aradınız, adını Pozantı su şişeleme su tesisi koydunuz. Peki 3 yıldır bu şişeleme su tesisine ne oldu? Milyarlarca harcadınız. Para nereye gitti? Ama şu son Aralık ayında elime bir resim geldi. Resim bir şişe, pet şişe ve üzerinde Tuğçe Pozantı şişeleme su.
Birine mi devretmişler?
Şu anda o Pozantı şişeleme su tesisinin ismi Tuğçe Pozantı şişeleme su tesisi olmuş.
Yani birine satmışlar mı?
Resim de var elimde tabii ki.
Satmışlar mı yani sevgili Aytekin?
Tabii ki Tuğçe temizlik firmasına verilmiş.
Yine yandaş mı? Evet sevgili izleyicilerimiz, biz Aytekin kardeşimizi zaman zaman alacağız.
Buyurun yani.
Aytekin Bey, konuları konu konu gidersek izleyicilerimiz daha iyi anlar.
Evet.
Tamam, bundan sonra böyle yapalım. Biz Adana seçimini konuşuyoruz.
Tabii ne zaman isterseniz.
İşte vaatler, yapılanlar, yapılamayanlardan bahsettik.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, başka bir programda buluşmak üzere. Hoşçakalın.